13 aylıkken genetik bir tanımız konuldu. Angelman sendromu.
İnternetten baktığımızda yani biz resmen çöküntü yaşadık. Yutma zorluğu, yürümeme, bir takım şeylerden bahsediyordu. Biz bu tanıyı aldığımızda yani çok düştük. Modumuz çok düştü ve eşim daha yeni atlatmaya başladı. Yani daha yeni kabullendi. Ben tabii daha çabuk kabullendim bunu.
Bir yıl boyunca önceki kurumumuzda başladık.
Orada yani bir ilerlemenin olmadığını gördük. Yani çoğu kuruma gittiğimizde şu tepkiyi aldık. Angelman sendromu nedir? Yani bilmiyorlar. Bu hastalıkta şöyle bir şey var. Bu hastalığı hep otizmle karıştırırlar. Kurumlar otizmdeki eğitim sistemiyle gidiyor. Mesela fizyoterapist ilk kurumumuza gittiğimizde Angelman sendromunu bilmediğini, hatta kurumda kimsenin bilmediğini söyleyince biz biraz tedirgin olduk açıkçası. Ama ilk evinde şu anda 4 tane Angelman sendromlu birey eğitim alıyor. Angelman sendromlu bir bireyin eğitimini aldığı yer olarak zaten buraya geldik, başladık. Ve son işte 1-1,5 senedir çok ilerleme kaydettik.
Burada iki ders özel eğitim alıyor, iki seans. Bir seansta ergoterapi görüyoruz ama Leyla Ada'da bayağı bir kademe atladık. Normalde daha önceden hani komut almayı bilmiyordu. Al, ver, gel,
Şimdi sen yedir. Al, al. Yedir. Harikasın sen, aferin.
Leyla yapamıyordu ama özel eğitim aldığımızdan bu yana komut almaya başladı. Oyun oynamayı öğrendi. Odak noktası uzadı, dikkat dağınıklığı uzadı. Örneğin işte 10 dakika masada
At Leyloş. Bravo sana.
otururken ilerleyen zamanlarda 25-30 dakika sabit masasında oturup oyun oynayabiliyor.
Algısı çok açıldı. Şunu getir, atıyorum yastığı getir dediğimizde yastığın ne olduğunu artık algılayabiliyor. Neyin ne işe yaradığını bilebiliyor.
Normalde daha önceki kurumda devam ettiğimizde ağlıyordu. Öğretmenle alakalı mı bilmiyorum ama Cem Hoca ile Leyla Ada'nın enerjisi çok güzel oluştu. Buraya geldiğimizde Leyla Ada emeklemiyordu bile. Hani sürünüyordu. Cem Hoca ile 2 ay çalışmanın ardından emeklemeye başladı. 4 ay sonra ayağa kalkmaya başladı. Yani Leyla Ada 2 yaşını doldurup yani 2 yaş 2 ay sonra bağımsız adımlarını Cem Hoca sayesinde
Evet. İşin aslı eğitimi çok iyi alması ileride yaşam kalitesini çok çok arttıracak. İşin aslı şuymuş, eğitim her şeyden önemli. Eğitim aldıkça ilerleyen süreçte çok daha iyi olacağına eminim. Kurumdan çok memnunuz. Her şey olumlu gidiyor. Yeni bir çalışma yapılıyor şu an Leyla'nın üzerinde. Hızlandırılmış bir eğitim. Bayağı bir ilerleme kaydedildi. Biraz da şunu da söylemek istiyorum. Hani her şey pahalandı. Eğitim kurumlarının giderleri zaten ona göre de pahalandı. Bizim gibi aileler zaten düşük bütçemiz olduğu için hani belli eğitimleri aldırabiliyoruz. Kendi gücümüzün yettiğince. Yurt dışında Hani haberlerini alıyoruz. Haftanın 5 günü eğitim alan çocuklar şu anda kaykay biniyor. Yani bu sendromda olan çocuklardan bahsedeyim. Ülkemizde 8 saat sadece veriliyor. Bu hastalığın herhangi bir tedavisi yok. Tamamen eğitimle yaşam kalitesini arttırmak. Amaç bu. Eğitim kurumları elinden geldiğince yardım etmeye zaten çalışıyor. Gönül ister ki devletin 8 saat değil de 16 saat, 20 saat. Çünkü bunun Avrupa standartlarının olması gerekiyor. Yani bizim gibi aileler zaten neyi var neyi yok çocuğu için harcıyor. Artık biz kendimizi unuttuk. Devletimizden isteğimiz bu çocukların, özel gereksinimli çocukların zorlukları üstesinden gelmesi için Milli Eğitim Bakanlığımızdan, Sağlık Bakanlığımızdan destek istiyoruz aslında.